Kaleden kaleye oynamıyor.
Demin beni yendi Rabia. 3 sefer beşlikten gol attı. 15 gol yapar o. Aha beşlikten gol yedi kızım.
Gol.
Tüh. Tüh.
Hadi.
<laughs> Kendine gelemedi beşlikten gol yiyince. Oo, gol gol olur mu?
1-1. 1-1.
5-1. Beşlikten atılanı 5 sayıyoruz biz.
Ben de beşlikten attım. Hadi at. Gol. 2-1.
Üstten out sanki, boyu yetişemez. Oo. Aha aha. Gitti. Gol. Ne güzel gol öyle. Cristiano Ronaldo bile atamadı öyle gol.
Al beşlik.
Kariyerinde böyle gol atamadı o adam. Dur hop. Aa, nasıl kaydın lan öyle? Vur kızım. Oo. Dur Yusuf, mesafeyi koru. Uf, nasıl kurtardın oğlum onu öyle? Peter Schmeichel bile öyle kurtarış yapmadı. Böyle top çıkartmadı. Ne oldu lan, top nerede? Kızım vurmadın mı sen? <laughs>
Onlardan öğrendim.
Sahaya taraftar indi. Kale arkasından bakayım ben. Hop gol.
Gol.
Öyle mi yaptı? Golleri ağır çekim veremiyoruz. İzleyiciler daha sonra videoyu dondurup geri alabilirler. Oo, mükemmel, ağları söktü götürdü.
Gol.
Ay.
4.
Offside, offside. O gol değil, offside.
Ya.
Of, nasıl bir şut bu böyle?
Tuttum baba. Tuttum.
Tuttun mu?
Kamerayı tuttum.
Sen topu tut, bırak kamerayı. Aha, tuttu lan. Of, yok böyle bir gol. 3 metre boyunda kaleci olsa çıkartamaz o topu. Aha, gol müydü?
Evet.
Sanki içeri girip çıktı. İçeride kalması lazım topun.
Ay, ölmek gidecekler.
Bir tane de ben çekeyim abine. Çekil bakayım yavaş. Kızım bunu senin için atıyorum. Tamam mı?
Bas, bas.
Attım. Gördün mü? Orası da kaleydi değil mi?
Evet.
İyi, gol oldu o zaman.
Peki.
Terlemeyin. Hadi yeter bu kadar antrenman. Hadi bu kadar antrenman yeter.
6, 6.
Dinlenin. Garı sen de bana kalk bir kola getir buzluktan.
6.
Soğumuştur, bayağı oldu. Hadi tamam tamam dinlenin Yusuf, terlemeyin oğlum.
Şimdi Yunuslar atacağım.
Hayır hayır. İki sefer üst üste oluyor, kız terli.
Tamam.
Terlemeyin.
Dinlenme zamanı.
Haydi tamam yeter. Bugünlük yeter. Oynamayın yeter.
Biraz dinlenebilir miyiz?
Bu ne ya? Gene mi dizi? Gıda geldi şu dizilerden ya. Üf.
<laughs>